Ayının ilk haftası kutlanmaktadır. iki bin üç yılından bu yana camilerimizin ve din görevlilerimizin anıldığı bu haftayı coşku içerisinde birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde kutlamak.
علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وبفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. Camiler ona hizmet ederken bütün din görevlisi Hatmi Şerifi, pazarda okunan Hatmi Şeriflerinde, Kur'an kurslarında okunan, dergâh-ı uluhiyetinde en güzel şekilde kabul ve
İlk defa Din Görevlileri Haftası'nı kutlama mesajı yayınlayan başta ilçe kaymakamımız olmak üzere belediye başkanımıza, siyasi partilerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Din görevlileri vefalıdır. Kendisine sahip çıkanı asla unutmaz. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli davetliler. Sendikamızın amaçlarından biri müntesipleri arasında birliği, beraberliği ve kaynaşmayı sağlamak, böylece gücümüzü pekiştirmektir. Kırılgan ve sıkıntılı dönemlerden geçmekteyiz. Ülkemizde ve dünyamızda olup bitenleri hepimiz izlemekteyiz. Her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız vardır. Özellikle bizler, din hizmetinde bulunan insanların sorumlulukları daha çoktur. Yaşadığımız zaman diliminde sivil toplum örgütlerinin etkinliği artmış bulunmaktadır. Diyanet Sen de önemli bir sivil toplum örgütüdür. Yasalar çerçevesinde her türlü haklarımızı savunurken, içinde yaşadığımız ülkenin selameti için de elbette ki söylenecek
Vatandaş gecenin bir yarısı cenazesi olduğunda önce kimin kapısını çalar? Hoca Efendi'nin kapısını çalar, değil mi? Bakın bu iki unsur aynı kapıya çıkıyor. Birisi cami, öteki camiye kendini adamış. Camiye kendini adamış Peygamber varisi Hoca Efendi. Birisi en kadim müessesemiz mabet, öteki Peygamber varisi, o mabette mihrabın ilk temsilcisi Hazreti Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın varisi.
Öncelikle Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle düzenlenen bu yemeğe hoş geldiniz demek istiyorum. Farklı ortamlarda da vurguladığım bir hususu ben burada tekrarlamak istiyorum. Bizim toplumumuzda Hoca kavramı iki meslek sınıfına verildiğini vurgulamıştım. Malumunuzdur, hoca öğreten demek idi. Hoca kavramıyla iki meslek grubunu tanımlıyoruz. Din görevlilerimiz ve öğretmenlerimiz. Toplumumuzun tarihçi hayatına baktığımızda dedelerimiz, büyüklerimiz, atalarımız belli konuları bütünleyici olarak görmüşler, birbirine rakip olarak görmemişler. İdrakimiz bu noktada olduğunda medeniyet üreten milletler içerisinde olmuşuz. Ne zaman ki zihni fakirliğe düşmüş, iman esaslarıyla fennin birbirini tırpanlayan, birbirinin rakibi olarak gören bir dünya görüşü zihnimize yerleşmeye başlamış. Var olan medeniyetimizi tükettiğimiz gibi insanlık açısından var olan sermayemizi de tüketmişiz. Bugünler o anlamda kıymetli. Biz Müslümanın yitik malı ilim dedikleri tarzda medeniyet idraki içerisinde belli değerlerin birbirlerinin bütünleyicisi olduğunun idrakine tekrar vardığımızı ben görüyorum. Bu bizim açımızdan bir muştu. Kaybettiğimiz, yere düşürdüğümüz sancağı tekrar almak üzere eğilmemizin muştusu. İnşallah sancağı kavradıktan sonra dünyaya medeniyet sancağını sallayacak sancağı kavradıktan sonra tekrar ayağa kalkabileceğimizi, o sancağı kaparak tekrar koşturabileceğimize ben inanıyorum. Bugünlerin muştusu olarak görüyorum. Bu boyutuyla din görevlilerimize de toplumumuzu aydınlatabilmek, doğruyu, güzeli, kardeşliği vurgulayabilmek, insanlarımızın zihninde ve yüreğinde bunları nakşedebilmek açısından bugüne kadar